Kredinin ara ödeme hesaplamasının yapılabilmesi için öncelikle kalan ana parası bulunmalıdır. Kalan ana para, ödeme planında en son ödenen taksitin kalan ana parasıdır. Genel olarak ödenecek taksitin kalan ana parası zannedilir ancak ödeme planı oluşturma yapısından dolayı bu doğru değildir. Ayrıca kredinin taksit ödeme günü dışında ara ödemesinin yapılması durumunda son taksit ödemesinden sonraki her günün faizi hesaplanıp kalan ana paraya eklenir. Konut kredisinde ise ödenecek ara ödeme tutarı üzerinden erken ödeme cezası hesaplanarak kalan ana paraya ayrıca eklenir. Kalan ana para tutarı bulunduktan sonra ise ara ödeme tutarı kalan ana paradan düşülerek yeni ana para tutarı bulunur. Bulunan yeni ana para tutarı ve kalan kredi vadesine göre kredinin yeni ödeme planı oluşturulup ara ödeme hesaplaması yapılır. Yasal olarak ara ödemeyi banka kabul etmek zorundadır. Ancak kredinin vadesini değiştirmek ise bankanın inisiyatifinde bir karardır. Daha fazla bilgi almak için Hesapkurdu Kredi Ara Ödeme sayfamızı ziyaret edebilir, sosyal medyadan bizi takip edip kanalımıza abone olabilirsiniz.